Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, EDDÜRUS LİL MEDARİSİL İBTİDAİYYE çalışmaya devam ediyoruz. Ed-Dersu Thani ve Selâsûn, evet, 3. Cüzün 32. Dersinde başlığımız Esmaul İşaret, işaret isimleri olacak. Hâzâ raculun edibun, hâzâni raculani kerimani, haulâi nisâun salihatun. Evet, burada hâzâ, burada hâzâni, burada haulâi ismi işaretlerdir. Yakını anlatıyor. Zâlike tilmidun müçtehidun, tilke tilmidetun nacihatun. Burada ise zâlike uzak, tilke uzak için bu manasında. Bu müzekker, bu müennes. Zâlike kasrun alin, tilke darun amire. Burada da yine zâlike ve tilkeyi görüyoruz. Yine zânike raculani mühezzebani, tânike bunun müennesi iki kişi için işaret ismi. İmraetani alimetani, ulaike kavmun kiramun, ulaike çoğul için ve el kitabu huna, bu da mekan için. Bakın burada el kalemu hünake orada, el defteru hünalike bu da orada. El merkamu semme, semme de aynı şekilde ismi işarettir. Ne diyor tarifte? İsmül işareti huve ismun yedullu ala muayyenin, belirli bir şeye delalet eden isimdir. Müşarin ileyhi, işaret edilen, bil yedi ve nahviha, yani el gibi veya başka bir şeyle işaret edilen belirli bir şeye delalet eden isimdir. Ve esmaul işareti hiye, nedir onlar? Za lil müfredil müzekker, müfred müzekker için. Zani ve zeyni müsenna müzekker için. Zi, zihi, ti ve tihi lil müfredetil müennese için. Ve tani ve teyni lil müsenna müennes için. Ulai lil cemil müzekker ve cemil müennes için dedik. Peki. Ve kethiren ma tesbikul işare ha. Önüne ne geçer? Çoğunlukla ha geçer. Elleti littenbih, tenbih için olan ha. Kema tera fi emsiletil kısmil evvel. Birinci kısımda gördüğün gibi. Vakat telhaku Za ve tey el kaf. Bunlara ne gelir? Kaf gelir. Elleti hiye harfi hitap. Hitap harfidir. Ke misalil kısmı thani. İkinci kısım örneklerinde olduğu gibi. Ve kad telhakuhuma hadihil kaf ma'al lam. Bazen bu lam ile eklenir. Ke misalil kısmı thalith. Yani zalike, tilke gibi. Ve kad telhaku zani ve tani ve ulai kaful hitap ve vahdeha. Evet, bunlara da bazen sadece k eklenir. Zanike, tanike, ulaike gibi. Dördüncü kısım örneklerinde olduğu gibi. Ve min esmail işareti ma huve hasun bil mekan. Mekana has olan ismi işaretleri vardır. Ve yukalu lehu ne denir onlara? İsmel işaretil mekani denilir. Fe yuşara ilel mekanil garib bi huna. Huna ile yakına işaret edilir. Ve ilel mütevassit bi hunake. Hünake ile orta mesafeye ve ilel ba'id hünalike ev semme. En uzak için ise hünalike ve semme. Ve diğer örneklerde gördüğün gibi. İrabı esmail işaret. İşaret isimlerin irabına gelince. Hâzâ tilmîzun müçtehidun. Burada hâzâ, bakın ha neydi? Tenbih harfiydi. Za ismi işaretti. Sükun üzere mebni ve mahalluhu ref. Ref mahallinde li'ennehu mübtedadır. Tilmiz ise onun haberidir ve müçtehit ise naatun li tilmiz. Tilmiz için nedir? Sıfattır. Fehuve merfu misluhu, onun gibi merfudur. Ekremtu hâze tilmize. Burada da aynı şekilde za ismi işarettir. Sükun üzere mebnidir. Nas mahallindedir. Çünkü mef'ulün bihtir. Ahsentu ila hâze tilmiz. Burada yine za ismi işarettir. Mebni ala sükun ve mahalluhu el cer bi ila. İla ile cer mahallindedir. Dedi. Yine eflaha hâzâni ve hâtâni. Bunlar elifle bakın merfudur. Ekremtu hâzeyni ve hâteyni. Evet, bu tesniyeler bakın nasb halinde y alıyor. Ahsentu ila hâzeyni yine cer halinde y ile geliyor. Celestu huna feclis semme. Bu huna da yine zarftır ve nasb mahallindedir. Tezhebu min huna fezhebu min semme. Burada da yine cer mahallindedir dedik. İzahat da ne diyecek? İza vada'te mahallel işareti fil emsileti selâsetil ula ismen zahiran, yani ilk üç örnekteki ismi işaretlerin yerine açık isim koyarsan Ahmet, Mehmet gibi, kâne fil misal evvel, birinci misalde merfu olur. Li'ennehu mübtedadır. Mislu Züheyr, tilmiz gibi, müçtehit gibi. Yani burada hâzânin yerine Züheyr koyduğumuzda aynı. Ve kâne fil misali thani mansup olur. Liennehu mef'ulü mislu ekremtu tilmize gibi. Orada mesela tilmizi hâzâ yerine tilmiz koyduğumuz zaman mansup geliyor. Ve kâne fil misali thalith mecruren li vuku'ihi ba'de harfil cer mislu ahsentu ile tilmiz. Feyekunu mahallu za minel i'rab huve'r ref fil misalil evvel. Birinci misalde İrab mahalli reftir. Liennehu mübtedadır ve nasb fil misali thani. İkincisinde mansuptur. Liennehu mef'ulü bihtir. Vel cer üçüncüsünde cer mahallindedir. Liennehu mesbukun bi harfi cer. Önüne harfi cer geçtiği için. Ve izâ teemmelte zâte ve zeyni ve teyni fi bekiyetil emsile. Diğer örneklerde bunları düşündüğün zaman tecid bulacaksın enne zâni ve tâni müste'melâni fi haletir refi. Ref mahallinde kullanılmış ve enne zeyni ve teyni müste'melâni fi haleteyin nasbi vel cer. Ve hiye mu'rabetun i'rabel müsenna. Evet, bunlar müsennanın irabıyla irab alırlar. Bil elifi ref'en ve bil ya'i nasban ve cerren. Kema ra'ayte ve ma adaha min esmail işare fehuve mebniyun fi cemii ahvalihi. Bunların dışındakilerin hepsi her halde mebnidir. Sabitül ahir ala haletin vahide. Yani sonları sürekli tek hal üzere sabittir. Vesmul işaretil mekani. Evet, mekan anlatan ismi işaretler. Ey el has bil mekan, mekana has olanlar. Yekunu mahalluhu minel irabin nasb. Evet, nasb mahallinde gelirler. Liennehu zarfu mekan mef'ulün fihtirler. Kema tera fil misali sabi. Yedinci örnekteki gibi. İlla izâ sebekahu harfu cer. Önüne harfi cer geçerse fehuve hineizin fi mahalli cer. Cer mahallinde olur. Bir harfil cer. Cer harfiyle. Kema tera fil misali thamin. 8. misalde gördüğün gibi. İsmül işaret illa el müsenna minhu minel esmail mebniye. Evet. İsm işaretler mebni isimlerdendir. Ve mahalluhu minel irab. İrab'dan mahalli er-refu evin nasbı evil cerrudur. Fe izâ eradte en ta'rife mahallehu minel irab. Evet, irab'dan mahallini öğrenmek istersen feda mekânehu ismen zahiran. Yerine açık isim koy ve aribhu bi irabihi ve onun irabını yap. Emmel müsenna minhu fehuve mu'rebun bi elifi ref'en ve bil ya'i nasban ve cerren. Ve ismul işaretil mekani mahalluhu minel irab en nasb li'ennehu zarfu mekandır. Fehuve mef'ulun fih kel misali sabi. İlla izâ sebekahu harfu cer feyekunu fi mahalli cer fil kel misali saminde olduğu gibi. Alıştırmalarda ne diyor? Da kablel esmail atiye esma işaret tünasibuha mesu'a fi cümele müfide. Evet, ifadeli cümlelerde kullanarak mesela raculani için ismi işaret getirirsek hâzâni değil mi? Hâzâni raculani.
Hâzâni raculani mesela kadima gibi onunla bir fiil ekleyebiliriz sonra. Hâzihil mer'e, hâzihil mer'etu mesela ne yaptı? Ketebet yazdı. Et-telamiz ne diyeceğiz? Haulâi telamiz yakraune. El kalemeyni mesela işteraytu hâzeynil kalemeyni mesela. En nisa yine ulaiken nisa bu kadınlar yektubne yazıyorlar. Evet, burada da ne diyebiliriz? Hâzel vadi hüna gibi. El kutub qara'tu mesela tilkel kutube. Yine hâzihi risaletu lek mesela hâzel kalemu ceyyid. Yine ulaikel müştehidune faizune. Yine haulâi veya ulaikel müştehidatu ne diyebiliriz? Mesela yefuzne. Hâzâ raculun kerimun. Hâzihi fetatun kerimetun. Ve feta, hâzel feta tavilun. Burada ise tilkel efras yani bu beygirler mesela cemiletun. Burada hâzâni tilmizani bu iki öğrenci nacihani. Burada ise esatize diyor üst hocalar. Haulâil esatize ne diyebiliriz? Haulâil esatize yetûne geliyorlar. Hâzel kitabı müfidun. Hâzihil ceraid gâliye. Hâzel haylu seri'un. Nebi hâzânil kitabani müfidani gibi. Haulâil ra'eytu haulâil kâri'in şeklinde. Evet, da mekânel esfar yani boş yere diyor. Fil cümlelatiye şu gelen cümlelerde isme işaretin isim işaret koy. Vesmen yunasibuhu ve ona uygun isim koy diyor. Yuhibbunel hayra. Burada yuhibbune dediğine göre buraya ne getirebiliriz? Haulâi getirebiliriz. Yine yebzelnel ma'ruf aynı şekilde bu da müennes aynı bakın haulâi. Peki yukrimanil yetame buraya da hadani getirebiliriz. Hadani. Burada da fezne demiş. Yine müenneslerden bahsediyor. Haulâi veya ulaike. Burada fehima dediğine göre yine hadani uygundur. Burada ise tes'ayani lil ilim. Burada da yine tesniye var. Dolayısıyla hadani diyebiliriz. Yine burada yerhamu demiş. Hâzâ bir kişiden bahsediyor. Evet, burada da tülazimi var. O zaman buraya hâdihi diyebiliriz. Yine naleta burada hatani diyebiliriz. Hatani şöyle evet hatani. Burada ise yehvi yine hâzâ diyebiliriz. Peki şöyle diğer alıştırmaya Baktık. İkra el cümelel atiye, şu gelen cümleleri oku. Kıraaten mu'rebeten, i'rablı olarak. Sümme beyin esmail işareti ve mahalleha minel i'rab ve i'rabtan mahallini de belirt diyor. İnne haulâi, bu nedir? Nas mahallindedir. Hum imadul ümmeti fil müstakbeli feyecibu alel ümmeti en tu'na bi ta'limihim ve teskifihim ve tehzibihim ve hâzâ emrun, evet burada da haberdir. La budde minhu likulli ümmetin, evet likulli ümmetin te'emulu en tebluğa hayateha ma belagatuhul ümmemul, evet ümmemül mütemeddinetu, evet nasıl temeddün eden yani medeni toplumlar. Min zalikel mecdil azimi fe izâ nehedat ümmetuna ila terbiyeti fityaniha ve feteyatiha alel ahlakis sahihati ve yine aniyet bi ta'limis sıbyani vel benatil ulume en nafi'ate vel a'malel müfidete kâne leha min verai zâlikel izzetu. Burada zâlike mecrurdur, cer mahallindedir. Ve rif'ati min verai zâlikel izzetu ve rif'atu şe'ni ve hunake, burada nedir? Ve hunakel fevz bis saade. Evet, orada fevz ve saadet olur. Bu da zarftır, başa geçmiş dedik. Peki temirunun lil irab, irab alıştırmaları. Yecibu beyanu mevki ismin işareti minel irab. La tuhalitu haulail kusala. Burası nas mahallindedir. Çünkü mef'ulün bihtir. Tuhmedu hadihil feta. Bu da ref mahallindedir. Çünkü naibi faildir. İnne hâzel veled. Bu da nas mahallindedir. Çünkü innenin ismidir. Kânet hatanil fetatani. Bu da kânenin ismi olduğu için ref mahallindedir. Peki temessek bihâze. Biden dolayı cer mahallindedir. Ci'e min hünâke. Bu da minden dolayı cer mahallindedir. Kıf huna, burası da nas mahallindedir. Dedik ve burada kaldık. Gelecek bölümde İnşallah diğer başlıkla devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.